Bugün tabii çok e, hani konuşulacak bir durumu yok ama Ersin için sizin hep e, yani mesafeli bir yaklaşımınız var Ersin'e.
Yok hiç yok. Kaleci Ersin'e.
Evet evet.
Benim için çok değerli kaleci.
Hayır hayır. Yani eleştirildiğinde bile e, koruduğunuz, evet o anlamda ben yanlış kurdum.
Ha o anlamda. Aynı şeyi söylüyorum.
Yani e, bu, bir önceki maç çünkü orta sahadan bir tane yedi ya Sampdoria maçında e, hata yaptı. Yani ora, oraya bir şey olabilir mi? Çünkü Ersin'den sonra bakıyorum Emre var. Yani e, Beşiktaş'ın kalesine de acaba bir transfer gerekiyor mu?
Şimdi
En azından kulübesine.
e, tabii Emre'yi çok iyi tanımıyorum ama evet.
Evet, bir iki maç izledik geçen sezon ama çok genç.
Yani ben tanımadığım için yorum yapmak istemiyorum. Şimdi biz Ersin'i iki sene önce Emre gibi sormuş olsaydın hemen sazan gibi atlardım. Aa lazım falan derdim. Şimdi Ersin'i gördükten sonra belki Emre'de de bir Ersin potansiyeli vardır.
Oğlum bilemiyoruz tabii.
Ama şimdi tanımadığım için yorum yapmayayım ama bir Ersin'e yakın bir kaleci de olsa iyi ama ben Ersin'i Türkiye'de yerli kalecileri genelde çok beğeniyorum ben.
Son dönemde muazzam gençler yetişiyor.
Benim kariyerim boyunca o zamanlar yabancı şeyi vardı ya e, kısıtlaması.
Tabii siz Schumacher'le oynadınız mesela çok.
Ama yerli kalecinin çok olduğu zaman dahi son üç dört yılda gördüğüm kaleci yeteneklerini, ki teknoloji değişiyor tabii. Eskiden böyle elle çalıştırıldı. Kaleci antrenörü mefru yoktu. Şimdi teknolojiyle birlikte her şey de çok değişti.
Hı hı.
Kaleci antrenörleri çok iyi eğitmenler oldu. Özellikle bakın Uğurcan altyapıdan çıkma, Ersin aynı şekilde.
Tabii. Trabzon ve Fenerbahçe ama son dönemi hocam değil mi?
Ben size, ben tabii Fenerbahçe Yavuz abinden, Yavuz Şimşek'ten beri iyi kaleci antrenörü yetiştiriyor.
Rüştü'den başlayarak mesela Engin'den. Tabii.
Ama genelde Türkiye'de e, kaleci antrenörlerinin iyi olduğunu görebiliyoruz. Ve e, altyapılarında kalecilerin ön, e, şeyinde etkili olduğunu görüyoruz. Çünkü birçok takımın hem kalecisi yerli hem de iyi kalecileri var. Türkiye'de iyi kaleciler var.
Hayır, çünkü yazın bu konu
Ersin'i ben beğeniyorum mesela. Şimdi geçen haftaki golü diyorsun değil mi?
evet, evet hafta, şeyde son hazırlık maçı.
Ben de diyorum ki ben Beşiktaş'ın antrenörü olsam Ersin aferin bir daha aynı golü yer. Çünkü yüz kere vursan olmaz. Çünkü hücum yapıyorum. Sen büyük takım kalecisisin. Biraz öne doğru çık. Ani bir kontra. Çok biz Ersin'e ani kontrataklarla kafayla en iyi yaptığı şey demiyor muyuz biz?
Evet, evet. Evet, evet. Hatta bir tane
E şimdi orada olmasa ani atılan savunma arkasına top da olamayacaktı.
gelemeyecek diyorsunuz.
Dolayısıyla o on kere vursa bir tanesi öyle olur.
Bir de şöyle bir şey oldu Rıdvan abi yazın yine.
Öyle değil.
E...
Sürpriz top kayboldu değil mi orada?
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Altay'la ilgili de oldu. Şimdi Altay sakatlandı mesela, Berke gitti. Fenerbahçe'de de hani Altay'ın arkasına Beşiktaş'ta Ersin.
İrfan Can'ı, İrfan'ı aldılar.
O işte aldı. Beşiktaş'ın da acaba böyle bir hamleye ihtiyacı var mı?
Emre'yi tanımıyoruz ama
Mesela Allah korusun çocuğa bir şey olsa Ersin'e, Emre'ye kalacak bütün sorumluluk.
tamam zor, tamam alsınlar Beşiktaş hemen tamam. <laughs> Hayır Emre'yi tanımıyorum ama kaleciye çok gerisindeyse kaleciye şart. on dört yabancısı var dedin değil mi?
Tabii Mert dön ne zaman dönecek?
on dört yabancısı mı var dedin?
Evet evet bayraklara baktım.
Yabancı kaleci de alabilir o zaman. on dörtten fazla.
Rozier, Montero, Wellington üç, e, Ses dört.
Yok yok sen evde olanları falan sayacak mısın?
Yok bakıyorum hocam şimdi yani şey beş, altı
Geniş kadrosu var mı Beşiktaş'ın elinde?
var hepsi.
Ha.
Hepsi. Yani on dört belki on beştir. Gözümden kaçan bir şey olmuşsa yani.
Kaleci tabii ki.
Mert ne zaman dönecek bir de onu bilmiyorum. Mert Günok var.
Ha, o da var. Şimdi Mert'in dönüşünü bilmediğimiz için Mert dönecekse ihtiyacı yok. Şimdi daha çok ihtiyacı olduğu bölgesi var.
O orayı kapayamıyor. Orta saha, stoper.
Artı Avrupa Kupası'nda yok Beşiktaş.
Hı hı.
Lige gidecek. Tabii ki Allah korusun hiçbir e, sporcu sakat.
Mesela Mert'e o, o bekler mi?
Evet.
Giresun maçı mıydı?
Bazı sakatlıklar bazılarını çıkartıyor işte kaleye işte. Öyle bu futbol maalesef.
Ee, kaç dakikamız kaldı maça?
Çıkartmasın. Yeter ki sakatlanmasınlar da. Engin sakatlandı, Rüştü çıktı.
Evet, işte demin onu söyleyecektim. Mesela Fenerbahçe Trabzon'da da son dönemde. Trabzon'un zaten bir kaleci geleneği var. Şenol Hocalara kadar gittiğimizde. Ama milli takıma yetişme konusunda e, bence Trabzonspor ve Fenerbahçe bir adım önde son yıllara baktığımızda diğer. E, evet evet.
Kaleci konusunda mı?
Yani şimdi Rüştü Reçber, Engin.
Şimdi şu var. Fenerbahçe'nin kalesinde de Trabzon'un kalesinde de Muslera olsaydı hiç yerli kaleci falan çıkmazdı orada.
Ha o da tabii. Peki bu Muslera demişken yarın uzun uzun konuşacağız ama Galatasaray'da da artık hani Muslera'ya direkt bir alternatif yaratmak gerekecek herhalde. Laf oraya gelmişken
Mutlaka, çünkü Muslera ile ikinci kaleci arasında hep güven olarak da kalite olarak çok geride kaldılar. Hem Fatih hem e, geçen sene e, Okan, on, hayır Okan değil.
tabii şimdi e, Okan döndü.
Okan yine Giresun'da falan geçen sene bir genç kaleci kardeşimiz vardı.
Evet evet. Şimdi döndü. Doğru doğru evet.
Çok demoralize olmuştu maçlarda.
Evet bir hata yaptı hemen.
Evet. E, uçurum vardı yani sonuçta. Altay şimdi İrfan'la arasında mesela Gökhan da e, küme düşmüş olmasına rağmen o kaleci de iyi kaleci de Gökhan Akan da. O da yerli kaleci.
Hı hı, evet evet.
E, İrfan da geleceği olan bir e, kaleciden bahsediyoruz. Fenerbahçe Ankaragücü'nden doğru bir transfer yapmıştı o dönem. Altay. Düşünün yirmi iki yirmi üç yaşında bir takım kaptanından bahsediyoruz. E, dört büyüklerde şu anda kalesinde yabancı oynayan tek Galatasaray var değil mi?
Galatasaray Muslera.
Evet.